Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Atıf'la beraber fotoğraflarımızı inceleyeceğiz. Küçüklük fotoğrafları, bebeklik fotoğrafları. Şimdi videoya başlayalım. İlk olarak herhangi birimizin fotoğrafına bakmak değil de böyle sırayla elimize ne gelirse ona bakacağız. Tut Atıf şunu. Şurada şöyle bir tane Atıf'ın fotoğrafı var.
Aa!
Böyle. Bakalım gel. Burada Atıf 3-4 yaşındadır, 2-3 yaşındadır. Önceden bu hareketi yapıyordu sürekli.
Bak.
Şimdi bunu alalım kenara.
Ya bu senin.
Sırada ben varım. Bu fotoğraf tam gözükmeyebilir çünkü vesikalık fotoğraf. İşte burada ikinci sınıfa gidiyordum. Okulda fotoğraf çektiriyorlardı. Ben de çekime katıldım.
Hep benim fotoğrafım var. Ah.
Evet. Sırada Atıf'ın daha bir yaşına bile girmemiş fotoğrafı. İşte burada. Şurada tarih yazıyor. Kaç yaşında olduğunu hesaplayabiliriz. 27'si 8. ayın 27'si 2012.
Aa, 2012'de ben yaşıyor muyum?
Sen 2012'de doğdun.
Ben zannediyorum ki 2000.
Ama sen 4 Nisan'da doğdun. Tam bak şimdi.
Abi ben zannediyorum ki 2017'de doğdum.
Bak burada tam 4 ay 3 günlüktün. 4 ay 3 günlük.
Abi ben zannediyorum ki ben 2017'de doğdum.
Atıf, değil misin? Sıradaki fotoğraf yine Atıf'ın fotoğrafı denk geldi.
Ah.
Evet. Bu sefer burada İstanbul'daydık. Nereye gitmiştik?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
İstanbul'daydık. Bir yer vardı işte. Atıf oradan kafasını uzatmış.
Gerçekten çok şanslıyım.
Cam gibi bir yer. Yine Atıf'ın fotoğrafı geldi. Fotoğraftan sonra. İşte Atıf. Burada da 4 aylıktı. Yine aynı gün çekilmiş. Burada da 4 ay 3 günlük. Az önce gösterdiğimiz fotoğraf da aynı günde çekilmiş. Değil mi Atıf?
Evet. Ah. Bakayım. Orada yine mi aynı yazıyor? Evet.
Bu fotoğrafta kaç yaşındaydın sen?
Ben diyorum ki 4 aylık.
Ama bu saat 4.30'da çekilmiş. Bakalım bu saat kaçta çekilmiş? Bu saat 7.30'da çekilmiş. Neredeyse 7.30. Bu da 4.30. 3 saat sonra bu fotoğraf çekiliyor. Bu fotoğraf daha önce çekilmiş. Bu da benim en güzel fotoğrafım. En sevdiğim fotoğraf. Çok güzel. Çok tatlı. Değil mi Atıf?
Evet.
Baksana şu fotoğraf. Çok güzel. Çok güzel.
Ah.
Çok güzel bir çocuğum. Sence burada kaç yaşındayım? Tahmin edersen sana 5 lira veririm.
3.
Yanlış. O yüzden 5 lirayı kaybettin.
Kaç lira? Kaç yaşındaydın?
2 yaşındaydım. Kaybettiği için, fotoğraftaki yaşı bilemediği için ben kazandım.
Ah.
Evet şimdi.
Luna Park'tasın.
Bu da İstanbul Luna Park. Yine ben burada. Evet, İstanbul'daydık, Luna Park'taydık. Orada Luna Park'a gitmiştik. Helikopter gibi bir şey, oraya binmiştim. Fotoğrafımı çekiyorlardı. Ben de poz verdim. Çok güzel poz verdim. Sence ben burada kaç yaşındayım? Hadi bunu bilirsen gerçekten yine 5 lirayı veriyorum.
5.
Doğru buldu ama 5 lirayı vermeyeceğim. Kabul ediyor musun abi?
Etmiyorum, vereceksin.
5 lira. 1 2. Yok, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Al.
Burada da bir sürü fotoğraf oldu. Hiçbirini kesmedim. Ama bir kere kesmişim. İşte burada. Çok tipsiz çıkmışım. Kötü poz vermişim çünkü.
Ama hile hep seninki çıkıyor.
Ama en başta hep seninkiler çıktı. Şimdi hep benimkiler çıkıyor. İşte. Burada kaç yaşındayım sence?
Burada mı?
Evet, bunu bilsem bu sefer 5 lirayı vermiyorum. Sence?
8 milyon yaşındasın.
Yok.
<laughs> 7.
Bakalım. Anaokuluna gidiyordum galiba.
Ha o zaman 6.
6 yok 5 yaşında falandım.
Ah.
Son fotoğrafımız değil mi? Yoksa elinde bir tane daha fotoğraf var.
Evet. Hayır.
Yok. Son fotoğrafımız yine ben. Bu sefer de İstanbul'da AVM'de fotoğraf çekilmişim.
Kaç yaşındasın biliyor musun?
Arkada Toy Shop yazısı var.
Kaç yaşındasın biliyor musun?
Tam gözükmüyor. Ve Pepe'li kıyafet. Güzel bir poz. Artistlik bir poz.
Saçların o zaman müthişhaneydi.
Şimdi kötü mü?
Saçların uzaya uzaya şöyle şöyle yana yatıyordu.
Şimdi kötü oluyor ya. Şimdi güzel, şimdi de güzel.
Şimdi de
Şimdi de beğeniyorum saçlarını ben. Bu fotoğraf da güzel. Beğendim.
evet, bana versene be.
Altta geçen insanları görüyorsunuz işte.
Bakayım mı alttaki?
Bak ama burada alttan geçiyorlar.
Ha, bir versene.
Dur bakayım, dur. Al.
Hadi ver. Hadi. Bay bay.
Hadi niye beni trolledin?
<laughs>
Pepe'nin kıyafetler üstünde Pepe var. Otur artık. Yere gitmiyorsun. Evet, Pepe.
Abi dur bir.
Şimdi de sırayla bütün fotoğraflarımı teker teker göstereceğim ama artık sözünü bitirsin.
Şimdi ben şimdi arkaya geçtim değil mi? Yüzü gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Seninkine
Gözlerim şöyle gözüküyor.
seninki gözükmüyor.
Hayır, gözüküyor şuralarım. Benimki gözüküyor. Seninki gözüküyorsa.
Oraların dıştan gözüküyor. Şu içten gözükmüyor.
Güzelmiş. Şimdi artık bu fotoğraflar arasında en sevdiğin fotoğrafı seçeceksin ve göstereceksin.
Senden mi benden mi?
Hem senden hem de benden.
Tamam.
Şimdi bu fotoğraf var.
Bu fotoğraf harika gerçekten.
Bekle dur, hepsine bakmamız lazım. Bu fotoğraf benden. Sonra bu fotoğraf senden. Fotoğraf benden. Çok kötü bir poz.
Tamam.
Fotoğraf da benden.
Tamam.
Fotoğraf senden. Bak oraya.
Tamam.
Fotoğraf benden. Çok güzel, en güzel fotoğrafım.
Tamam.
Fotoğraf senden. Fotoğraf benden. Fotoğrafları yere bırak artık, ne yapıyorsun? Bırak.
Bu fotoğraf da senden. Tekrardan. İki tanesini seçeceksin. Biri senin, biri benim.
Ben bunu seçtim.
Düşecek düşecek.
Düşmesin. Ha.
Hadi seç.
İki de dur alta gel. İki de bunu beğendim.
Yuh. Tamam. Ver şimdi ben seçeceğim.
Ne kötü mü seçmiş?
Evet, Atıf'ın seçtiklerini gösteriyorum şimdi. Bir numara bu. Bunu seçti Atıf.
Çok güzel ama.
Güzel. Bu çok güzel.
Dur ya fotoğraf.
Benden de bunu seçti. Bu aslında bundan daha güzelleri var değil mi?
Evet, ondan daha güzelleri var ama bu Çünkü en güzeli bu.
Niye bunu seçtin? Yani daha güzelleri vardı. Tamam Atıf.
Ya bunların aşağısında seviye var.
Şimdi ver bakalım. Ben de hem kendimden hem de Atıf'tan bir tane favori fotoğrafımı seçeceğim.
Ha, sen benden kötü fotoğraf.
Şimdi bu fotoğrafı seçiyorum ve fotoğrafı seçiyorum.
Tamam.
Bunları da yere atalım.
Abi bu fotoğrafım dünya ünlüsü oldu.
Evet. Benim fotoğrafım çok güzel fotoğraf. İşte burada. En sevdiğim fotoğrafım. Ve bir de burada Atıf'ın fotoğrafı var. Benim favori fotoğraflarım.
Benim de en sevdiğim bu.
Evet. Şimdi fotoğraflarımız bitti.
Evet arkadaşlar.
Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.
Bay bay.